Yani
Berna Laçin'in açıklaması, yorumu da bu yöndeydi. Mahalledeki bir genç kızı canlandıran kızın her yeri estetikli gibi bir yorum yapmış.
evet.
Yani evet, bir inandırıcılığını kaybediyor açıkçası. Ben onun herhangi bir mahallede bir teyzenin kızı olduğuna çok da inanamıyorum açıkçası. Yani inandırıcılığını yitiriyor. Ama işte ne yapayım, kendini de iyi hissediyor öyle. Ne diyeceğiz?
Ama çok fazla aşırısı hakikaten ekranda izlerken çok dikkat çekmiyor.
Çekiyor ya, çekiyor.
Yani özellikle bir oyuncu için. Siz bir arkadaşınızı izlerken hakikaten demiyor musunuz ya biraz aşırı olmuş?
<laughs> Demiyorum, diyemiyorum.
Kendi kendiniz.
Kendi kendime diyorum, hay Allah be, keşke o kadar da yaptırmasaydın diyorum. Evet ya, bu estetik, bu kadını soktukları o kalıp gerçekten çok can sıkıcı.
Evet.
Şimdi genç kızlar da öyle ya.
Evet.
Görüyorum yani hepsinin tırnaklar, dudaklar.
Yani fotokopi gibi değil mi? Hepsinin arasına karbon kağıdı koymuşsunuz.
Evet, evet.
Dişler, dudaklar, burunlar, takma tırnaklar.
Aynen öyle. Takma ya kendini nasıl güzel hissediyorsa eyvallah öyle olsun da ben unique olma taraftarıyım yani. Biraz da özgün olma taraftarıyım.